Herkese merhaba, ben Elif. Bu videomda sizinle birlikte toka yapacağız. Öncelikle kumaşımı poplin kumaş seçtim. Tok sert bir kumaş. Ve toka pensi dediğimiz bu şekilde tokam var. Kumaşımı dikdörtgen kesmiştim ben. Ölçülerini vereyim. elli ikiye on dört santim dikdörtgen bir parça kestim. Parçamı ikiye katlıyorum. Çap gelecek şekilde sekiz santime ayarladım. Orayı çiziyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi tekrar ikiye katlayıp tam orta noktasını çiziyorum. Buradan orta noktasının sağına iki santim, soluna iki santim ayarladım. Orayı dikmeyeceğim. İğneliyorum. Çünkü kumaşımı yüzünü oradan çıkaracağım. Şimdi gösterdiğim yeri buraya kadar dikiyorum. Sonra buradan tekrar dikiyorum. Diktim. O işaretlediğim yere kadar orayı dikmedim. Şimdi fazlalık kısmını keseceğim. Dikişe yakın ama kaçırmayacak şekilde. Ve tam köşeyi şöyle çap kesiyorum çevirdiğimde pot durmasın diye. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyorum. Şimdi o dikmediğim yerden kumaşımın yüzünü çeviriyorum. İstediğiniz tür kumaştan yapabilirsiniz. Şifondan da güzel olur. Her türlü kumaşın bu tokayı kaldırabileceğini düşünüyorum. Tercihe göre seçebilirsiniz. Şimdi ütüleyeceğim orayı ben. Ütüledim. Öncelikle kumaşımı kurdele yapacağım şimdi. Bu şekilde katladım. on dört santim olarak ayarlayacağım. Evet, tam on dört santim geldi. Şimdi düzeltiyorum ve alttaki kısımdan, kıvrıldığı kısımdan Bu şekilde kıvıra kıvıra sonuna kadar geliyorum. Aynı şekilde alt kısmını da yapıyorum. Bu şekilde kurdelemizi elde ettik. Tutturmak için bebek lastiğini üç kez doluyorum. İple de yapabilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Pratik olsun diye lastik kullandım. Düzeltiyorum kurdelemi. Arka kısmı da bu şekilde. Şimdi o lastik görüntüsünü kapatmak için küçük bir dikdörtgen parçası kesmiştim. Videonun başında göstermiştim. O da beşe dokuz santim. Büyük kesmişim. Siz biraz daha sekiz yedi santim yapabilirsiniz. Ama ben içine kıvırdım sonradan. Bu şekilde o açık kalan kısmı da kapatarak doluyorum. Fazlalık kısım dediğim gibi. Onu da içeri iki kat dolayıp kapatıyorum. İsterseniz el dikişiyle sabitleyebilirsiniz. Ama ben şimdilik silikon kullanacağım. Sıcak silikon. Burayı sabitlemek için dikiş daha iyi olur aslında ama silikon tabancasıyla yapmayacağım şimdilik. Kendim ısıtarak yapacağım. Daha pratik olsun diye. Isıttığım yeri bu şekilde yapıştırdım. Sağlam oldu. Bu şekilde temiz görüntüsü var. Şimdi toka pensimi bu şekilde yapıştıracağım ama içten de geçirebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz ya da bu şekilde içten geçirip tutturabilirsiniz. Takıp çıkarmak için. Şimdilik ben yapıştıracağım daha da sağlam olsun diye. Isıttığım silikonumu bir kısmına sürdüm, tutturdum. Bu kadar basit. Çocuklar için ya da kendiniz de kullanabilirsiniz. Çok tatlı bir toka oldu. Sağlam da oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.